Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar tekrar Marvel Şampiyonluk Turnuvası'na tam gaz devam ediyoruz. Kristal bölüm, bölümünde de arkadaşlar on bir yazıyor. Onlar altın kristal. Bu arada arkadaşlar ben ee, video dışı Loki ee, veya Arfa aldım yani arkadaşlar. Video içerisinde alamadım arkadaşlar. Onları da hemen sizlere göstereyim. Buradan bakın Loki ve Araf gördüğünüz gibi. Karakterler de arkadaşlar yani güzel arkadaşlar karakterlerimizde. Benim zaten arkadaşlar amacım Falcon'u çıkarmaktı yani. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir maça girelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar neden Loki'yi almıyorsun diye soranlar var. Marvel Şampiyonluk Turnuvası'nda neden al alamadığımı biliyorlar arkadaşlar. Takımda bir kişilik daha yer var. Ona bir tane daha ala alamıyorum arkadaşlar. Şu demir adama kadar gelip onu yendikten sonra takımı düzenle diye bir şey var arkadaşlar. Onu tıklıyoruz ve düzenleden e, şey hallediyoruz yani takımı falan. Buradan hem yine Venom güçlüymüş arkadaşlar. Yani neden dediğimi arkadaşlar sorarsanız candan yani. Canı inanılmaz çokmuş arkadaşlar. Şimdi buradan Allah vurma. Şuradan şunu çakalım. Buradan bunu, buradan bunu, şuradan şunu. Şimdi arkadaşlar Venom'u çekelim. Zaten yapacağımı arkadaşlar biliyordu ya. O yüzden arkadaşlar kalkan yaptı. Ben de onu yapacağını biliyordum. Heh, şimdi gel tekrardan böyle şöyle alayım. Ve yedik ama Venom'dan da yedik. Şöyle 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 şunu da şöyle çarp. Ve şunu da şöyle yap. Allah, bu sefer yapamadık arkadaşlar. Bu sefer yapamadık. Heh, şunu çaksak yenilir. Ve arkadaşlar Spidey kazandı arkadaşlar. Şu demir adama kadar arkadaşlar yenmeyi bu bölüm bitiririz. Diğer bölüm Loki ile falan oynayacağız arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım onun için arkadaşlar. Loki ile ilk defa oynayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar geldik Gamora'ya. Gamora'yla da Wolverine'le savaşalım ya. Yani sürekli arkadaşlar e, Spidey ile savaştık savaştık. Wolverine'in sırası geldi. Aslında arkadaşlar Wolverine de çok iyi yani. Böyle çünkü kanama özelliği var. Ve can doldurma fark ettiyseniz zaten e, sağ üst köşede veya sol üst köşede hepsi yazıyor. Direkt zaten adam işin, işini bitiriyor. Bir de arkadaşlar e, Hulk kadar kasları var yani. Tamam, bunu da hallettik arkadaşlar konuşurken. Hemen demir adamı da halledelim.
Of, güzel güzel arkadaşlar. Buradan A seviye altı olmuşuz. Hemen Demir Adam ne diyor? Bir şeyler diyor. Hiç umursamadan arkadaşlar geçiyorum yani. Demir Adam'la arkadaşlar hangisiyle savaşsam? Wolverine'le savaşacağım ya. İşini bitirir yani. Spidey çok işini bitirecek gibi gelmiyor bana. Şimdi şöyle şöyle. Uf. Demir Adam da iyi dövüşüyor arkadaşlar yani. Buradan böyle, buradan böyle ama bir daha iyi. Şimdi ona gel gel taktiği yapamadık. Şöyle çak. Allah gelmedi arkadaşlar. Özel gücümüz boşa gitti. Şunu da çok, şunu da çok, şunu da çok. Ve özel gücümüz geldi. Kalkan yaptı ama arkadaşlar. Yine de yedi can götürdü. Güzel. Ve arkadaşlar biz kazandık. Şimdi Loki ile oynayabiliriz sanırım. Ve arkadaşlar bir sürü altın kristalimiz var. Onları arkadaşlar bu bölüm açarız. Ne çıktı? He tamam. Sandık vardı da onun için arkadaşlar dedim. Şimdi altın kristallerimizi açmaya geçelim. Kristaller. Ve geldik. on tane altın kristal. Güzel, gel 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 gel. Geldi on tane. on kristali aç dedim. Uf, otuz dört bin kristal verdi. Ay arkadaşlar kristal diyorum, altın verdi. Macera kristalini açalım. Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey yani. Buradan da e, bir tane daha arena destek kristalimiz kalmış. Bunu da açalım. Ve daha kristaller. dört saatte bir ücretsiz kristalimiz varmış. Onu da açalım. Geldi ki karakter çıkma oranı var arkadaşlar. Şimdi kristalde. Yok ya, çıkmayacak. Çıktı. Vision çıktı arkadaşlar. Biz hemen arkadaşlar Vision'da bakalım ve karakterlerimizi yükseltelim. Diğer bölüm arkadaşlar e, yani arkadaşlar diğer bölümde takımım üç kişi arkadaşlar. Hangi karakterleri alın, yorumları yazın arkadaşlar. Bunun adlarını da arkadaşlar gösteriyorum. Falcon, Arap, Loki, Kış Askeri, Olağanüstü Demir Adam, Wolverine, Colossus, Örümcek Adam, Wolverine, Demir Adam, Prime, Ambition, Black Bolt, Vision, Hulk ve Stitched Wit gibi bir şey yani. Onu okuyamıyorum şu karakter arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu karakterlerden üçünü seçin ve yorumlara yazın hangi karakterleri seçip oynayayım. Hemen arkadaşlar, bu arada arkadaşlar videomuz bitmiş, görüşürüz. Bay bay.